Merhaba arkadaşlar. Bugün biz İngiltere'ye geldik. Ee, İngiltere'ye geleli çok oldu.
Kızım bugün size geldikten sonra hayatını anlatacak. Nasıl geçti Asel? Nasıl buldun İngiltere'yi? Seviyor musun? Sevmiyor musun?
Seviyorum. İngiltere'ye yeni gelmiştim. Daha çok uzun zaman oldu. Burada çok mutlu oldum ve annemle babamın yanında yaşamaya çok mutlu oldum.
İngiltere'yi beğeniyor musun?
Beğeniyorum ama biraz beğenmiyorum.
Canın sıkılıyor. İlk defa geldin. Yani ilk defa derken e, arkadaşların yoktur, kimsen yoktur.
İlk defa geldim. Hiçbir şey yok ama.
Kaldığımız
Arkadaşlarım var zaten. Okulda var ama.
onlar yeni arkadaşlar. Şimdi fazla dil bilmediğin için biraz sana zor oluyor.
Babacığım,
Ondan dolayı biraz canın sıkılıyor ama Türkiye'deki...
babacığım ben bir şey söylüyorum amacım.
Evet, dinliyorum kızım.
Ama e, İngiltere'ye geldiğimizde çok çok zamanlar oldu. Ve böyle oldu, şöyle oldu. Yani her gün kaldığımız için ben de bazı yer, bazı yerlere gittik ama bir tane arkadaşı, sipariş götüren arkadaş hayvanat bahçesi getir şey yapmıştı. Biz de araba aldık ve gidecektik ama babam da unuttuğu için gidemedik.
Seni bir dahaki pazara götüreceğim kızım.
Babacığım arkadaşlarla video çekiyoruz, öyle değil mi? İşte.
Camın açık mı Asel?
Evet, ben tamamen açık sıcak.
Camını kapatabilir misin? Emniyet kemerinde takılı mı?
Hı hı. Takılar. Arkadaşlar işte böyle zamanımız böyle geçiyor. Her gün böyle
Türkiye'yi özledin mi Asel?
özledim. Ama yine de kendimi umursalım, umursamalıyım.
Evet. Ama yine de burayı seviyorsun değil mi?
Evet. Ama yine de böyle yapsam şimdi olmayacak. Şimdi Türkiye'ye gitmek istesem burayı özlerim. Tam da böyle olduğunda
Tabii kızım, Türkiye'ye gittiğimiz zaman bir ay tatil yapıp veya bir ay gezeriz geliriz.
işte böyle olunca da kötü oluyor ama yani.
Nasıl yani kızım?
Ben demek istediğim arkadaşlar, şimdi ben Türkiye'ye gidersem İngiliz yerini özleyeceğim. Türkiye'den önce de buraya gelince de Türkiye'yi özleyeceğim.
Tabii kızım, şimdi gidip orada bir ay kalacaksın. Orada arkadaşlarınla oynayacaksın. Gezeceksin. Anneannenin yanına gideceksin. Bunlar tabii sen özlersin bunları. Ama sonra da burayı özlersin. Burada da artık arkadaşların olacak. Burada da bir ortamın olacak. Burada artık senin bir evin sayılır. Zamanla zamanla buraya alışacaksın artık. Çünkü artık biz buradayız.
İşte böyle arkadaşlar.
Okulundan bahseder misin? Okulun nasıl? İlk defa yeni okula başladın. Hiç dil bilmiyorsun.
Okulda biraz zorlanıyorum arkadaşlar. Ağlıyorum.
Şimdi öğren, mesela ne öğrendin şimdi?
Bir şeyler öğrenmedim.
Hala daha öğrenmedin ama sayıları sayabiliyorsun bence, değil mi?
Sayayım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on.
Say bakayım. Oo, çok güzel. Bir ay olmadı. Bak çok güzel öğrenmişsin.
Diyeceğim şeyler bu kadar. Ama yeter ki istediğiniz bir şey varsa bana sorun. Siz de yapın ve İngiltere'ye gelin. Eminim güzel bir hayatınız olacak. Siz de güzel bir okula başlayacaksınız.
Okulundan memnun musun? Okulunu seviyor musun?
Seviyorum ama biraz sevmiyorum ya.
Neden?
Seviyorum ama Türkiye'deki Kur'an kursumu daha çok seviyorum.
Oraya biraz alıştığın için, orada bayağı bir kaldığın için orayı özlüyorsun tabii. Şimdi burada, buraya da biraz zaman geçsin, burayı da özlersin. Bu- Yani burayı da seversin.
Seviyorum ama
Çünkü burada yeni bir dil öğreniyorsun. Yeni bir, evet, yeni bir hayat öğreniyorsun.
öğreniyorum. Babacığım sana bir şey söyleyeceğim.
Efendim kızım.
Ama bu böyle olmaz. Bildiğimiz sadece güzel bir ev almak.
Ev almak. Nerede kızım? Burada mı, Türkiye'de mi?
Burada
Alırız kızım.
alırız diyorsun baba ama yine de alamayız.
Neden?
Çalışıp para kazan.
Tamam, çalışıyoruz, para kazanıyoruz. Zamanla alırız.
Hadi arkadaşlar biz eve gidiyoruz.
Sen, evet, bence bu kadar.
Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum.
Bize abone olsunlar, yorum yapsınlar, like atsınlar ki başka videolar çekelim, başka bir şeyler anlatalım.
Like atsınlar, videolarımızı beğenin ve abone olmayı unutmayın. Bir de çok çok beğeni atın.
Evet. Biz haftaya pazar günü şeye gideceğiz. E, hayvanat bahçesine gideceğiz. Kızımla beraber orada yeni videolar çekeceğiz.
Evet arkadaşlar.
Paylaşacağız.
Evet arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz.
Görüşürüz.